Yakaladığımız balıklar gördüğünüz gibi durmadan peş peşe çekiyoruz. Raşit Usta, Müslüm Usta ve Gariban Mehmet. Rastgele ustalar. Lamba değil, kamera. Vay babam vay diyeceğiz ya. Güzel balık çıktı. Aha. Bıraktı yine ya. Bak, Raşit Usta yakaladı. Raşit Ustam tuttu bir tane. Bakalım. Bu küçükmüş. Aha, Müslüm Usta yakaladı şimdi. Sıra geldi bize. Müslüm Usta çekiyor şimdi şu anda. Aha, ben de yakaladım. Yakaladım. Arkadaşlar ben de yakaladım bir tane. Fazla büyük değil. Aha, koptu. Fazla büyük değil bu. Fazla büyük değil. Ama sonunda levrek. Şu anda 4 tane yakaladım. Görüyorsunuz. Daha devam ediyor. 4. İşte bak arkadaş 4. Ben 4. 5 tane de ben yakaladım. Hemen çıkartıp geri atmamız lazım. 5 dakikada 5 balık. He? Oltay mı? Ne istiyorsun? Al al. Arkadaş kulübünü tutmaya çalışıyor. Oo, acayip zıplıyor. Acayip zıplıyor. Bak arkadaş yine yakaladı.
Söylüyorum. Bak. Hollanda'nın bereketi bu kardeş arkadaşlar. En azından üçümüz 15-20 tane balık yakaladık. Bak. Ha, arkadaş oltamı getiriyor. Getir bakayım. Raşit kardeş. Tamam. Kardeş kamera geri takıyorum. Oltam geldi. Ben de balıklar dans ediyor. Şu anda vallahi şov yapıyoruz. Vallahi balık acayip var ha. Bak arkadaş yakaladı. Arkadaş balıklar orada. Raşit orada. Oraya gidiyor. Acayip bak, balıklar zıplıyor suyun içinde. Koşuyoruz. Balık peşinden. Bak burada da bir sürü yakaladık. Şimdi burada koşuyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Çok yaygın. Ha. Bak arkadaşlar balıklar daha zıplıyor. Balıklar çok uzakta. Ama yetiştirmeye uğraşacağız.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Fazla konuşamıyorum çünkü berbat balık var. Balıklar burada. Uzakta. Tülkür var mı? Tülkür atın. He? Aa bak karşımızda kardeş. Karşımızda. Görüyor musunuz arkadaşlar? Balıklar zıplıyor. Küçük avı kovalıyorlar. Biz de arasına atmaya uğraşıyoruz. Bak. Ah, yakaladım bak arkadaşlar. Bu güzel bir tane. İyi çekiyor. Uzakta. Çıktı. Kancadan çıktı. Kancadan çıktı arkadaşlar. Bir daha deniyoruz. Ya Allah ya Bismillah. Yine attık.
Yine çıktı arkadaşlar. Şansımız yok. Şansımız yok ama 5 tane güzel balık tuttuk.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Oha, bu arada bak hele. Sol tarafta Raşit. Sol taraf, sol taraf. Sol taraf. He? Anlamadım. Aha, yakaladık bak. Arkadaş da yakaladı. Ben de yakaladım. Geliyor. Arkadaşlar gerçekten süper bir av yapıyoruz. Ustalar sahilde. Raşit ustam, Müslüm ustam. Eyvallah, beni de ustadan sayarsanız Mehmet Usta. Biliyorsunuz. Bak yakında balık. Görüyorsunuz, çekiyorum. Bak. Çıkarttık yine güzel bir tane. Su geliyor. Hop. Gördüğünüz gibi yine aşağı yukarı 3,5 kilo olan var. Bu benim 6. balık. Bunu sakinleştirmek lazım. Mecburuz, kusura bakmayın. Yoksa çıkartamıyoruz. Elimiz ayağımız parçalanıyor. Mecbur bu şekil uygulanıyoruz. Şu bir. Birazdan detayları veririm. Yaptığım istavrit şeyi gerçekten arkadaşlar bu seneki en kolay avlarımdan birisi oldu. 15 dakika içinde yani bak devam ediyoruz. Nasıl, güzel miydi Müslüm?
Bak yine yakaladım arkadaş. O çıktı. Yakaladıydım. Bıraktı. He? Buyur kardeş. He. Ah. Vallahi acele ettiğimiz için parmağımıza batıyor. Her tarafımıza batıyor. Vere vere vere. Bıraktı ya. Kaç tane bıraktı biliyor musun Raşit Ustam? Bıraktı yine bak. Yine bıraktı arkadaş. Bu üçüncü bırakışı. Soldalar. Bak balıklar yine suyun üstünde çırpışıyor. Balıklar su üstünde çırpışıyor. Peş peşe gidiyoruz. Bak koştuk. Kovalacama yapıyoruz. He? Ah, tamam arkadaş. Bak aslanım yakaladı. Değil mi? Bak aslanım süper çekti. Vay babam vay. Balığı görüyorsunuz arkadaşlar. İnanmayanlar balığı görsün. Vallahi geç geç geç. Dur. Allah ayıp ediyorsun kardeş. Ah, vay babam vay. Arkadaşlar ben de bir güzel aldım. Geliyor şimdi ben de tarafa. Bu benim 7. balık. Bu 7. balık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anam. Bak Müslüm kardeş tuttu, ben tuttum. Raşit kardeş. En azından şu ana kadar yani 25-30'a yaklaştı tuttuğumuz balık. Buyur kardeş. Görüyorsunuz bu arkadaşın. Bu arkadaşın bu. Bu da benim. Benim balık sayım 7 etti. Bakın arkadaşlar. Daha devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Detayları birazdan veririm.
Birazdan detayları vereceğiz. Şu anda 3, 6, 7 tane balık tutmuşluğum var. 7-8 tane de kaçırmışlığım var. Ama buna da şükür tutanlar var, tutamayanlar var. Şimdi gerçekten kardeşim çıkarttın mı? Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Vatandaş balık görsün. Orada orada sol tarafta, sol tarafta bak. Sol tarafta bak, görün arkadaşlar. Balıklar suyun üstünde zıplıyor.
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Arkadaşlar gerçekten süper bir av oluyor. İnanılmaz. Gerçekten bu benim ilk sefer başıma geldi. Ama süper balıklar var. Bak Raşit ustama bak. Arkadaşlar süper çıkar diyor. Bak Raşit ustamın oltaya bak, neredeyse kırılacak. Bak görüyorsunuz. Bak Raşit Usta. Bak bu anda da Müslüm Usta. Biz çekemedik. Demek ki gerçekten katliam yaşıyor. İnanın inanmayın. Kamera yalan söylemez arkadaşlar. Alın size istediğiniz bilgiler. Yani rüyada falan değilim sanmayın. Rüyada değilsiniz. Bu olan şeyler gerçek oluyor. Ne dersin Raşit Ustam? Bak Raşit Ustam yine çekiyor. Gerçekten ustadır kendisi. Ne kadar da acemiyim derse, ne kadar da acemiyim derse ustalığına söz edilecek yoktur. Bak ustam çekiyor yine. Bak görüküyor uzakta.
Güzel bir tane çıkarttı. Aşağı yukarı 3,5-3 kilo. Biraz da kendimizle uğraşalım. Vallahi terledim arkadaşlar. İnanın, ister inanın ister inanmayın. Süper bir av geçiriyoruz. Önümüzde. Balık sol tarafta. Balık sol tarafta arkadaş. Arkadaşlar balıklar sol tarafta zıplıyor. Ben yerimi alıyorum. İster mecbur buradan atmam lazım. Çünkü balıklar burada. Aha. Bak açmayı unutmuşum. Geri tepti. Onun sebebi de naylon yapmamızdır. Arkadaşlar gerçekten süper bir av oldu. O ne ya? Niye gitmedi bu? Aha bıraktı yine. Yakaladıydık. Bıraktı. Şimdi tersine takılmış. Sol taraftalar kardeş. Aha yakaladım arkadaş. Bıraktı. Bıraktı. Yakalamıştım. Ama balık bıraktı. Yine çekiyoruz. Gerçekten süper bir av yapıyoruz. İnanamayanlara baksınlar, biz burada yani nasıl aşağı yukarı nasıl balık yakalıyoruz.
İnanın vallahi yoruldum. Yemin atayım yoruldum. Çünkü çok balık çıkarttık arkadaşlar. Yorucu bir şey. Devamlı peşinden koş. Ama inanın gerçekten bu yılı çok süper kapatıyoruz. Bu balıkların karnını doyurup geri dönme zamanları. Onun için grup halinde avlanıyorlar. Grup halinde avlandı mı bize de böyle şanslar tanınıyor. Allah'ıma bin şükür. Süper bir ortam var. Ustayız. Gerçekten ustayız. Çünkü bu kadar balık tutmamız yani normalinde 2-3 tane tutulur ama biz adam başı neredeyse 8-9 tane balık tuttuk. Yani karar sizin. Ne oldu? Nereye gidiyor? Nerede kardeş? Aha şurada bak. Şurada gördüm bir tane. Koşuyorsun, koy, yordun beni be Raşit Usta, yordun. Yordun bugün. He? Ya Allah, ya Bismillah. Vallahi kardeş, insanlar geliyor, balıkları toplayalım. Balıkları toplayın gari. Yanlış anlamayın. Haksız mıyım abi? He? Balıkları toplayalım. Vere vere vere. Ya tamam eve gidelim gari. Tuttuk tutacağımızı. Görüyor musunuz arkadaşlar balıkları? Dedik. Ya.
Vay babam vay. Arkadaşlar, şimdi balıkları toplayacağız. İnanıyor musunuz şimdi arkadaşlar?